Güneş doğunca yıldızlar kaybolur. O yüzden güneşin kıymetini bilelim. Şenol Hoca basın toplantısında bu sözlerle geldi Beşiktaş'a. İlk maçında da hangi kredi Ümraniyespor karşısında oynadı. 5-2 ile çok gollü güzel bir galibiyet oldu. Bir maç yorumu alalım abi.
Ya tabii ki büyük bir coşkuyla girdi Şenol Güneş. Yani geliş süreci ne kadar sancılı olsa da Valerien Ismael sonrası bir takım isimler çizilmişti ama en yakın yine Galatasaray Beşiktaş'ta yeni bir dönem başlatmak isteyen Şenol Güneş'e ibre çevrildi. Tabii ki muhteşem bir başlangıç. Yani her ne kadar rakip senin sikletinde olmasa da bence anlamlı bir başlangıç. Yani Ümraniyespor'a karşı eğer puan kaybetseydi Beşiktaş daha ciddi bir problem olabilirdi. Bence de futbol anlamında ortaya konulan refleks anlamında Beşiktaş hem taraftarıyla hem teknik adamıyla birlikte önemli bir virajı döndü. Bundan sonrası cumartesi günü. Artık aklar karalar orada meydana çıkacak. Tabii ki Şenol Hoca'nın tercihleri muhakkak tartışılacak. Biz daha sonra gireceğiz ama orada esas ölçü Beşiktaş Galatasaray deplasmanında nasıl bir kimlikle oynayacak? Ben o tarafındayım işin.
Şimdi tercihlere bir girelim o zaman. Ondan sonrasında da Valeryen'in ayrılış süreci, Şenol Hoca'nın geliş sürecinden bahsedelim. Formasyon değişti. Çift forvetle çıkıldı. Biz seninle her konuştuğumuzda da bunu diyordun zaten. Hocanın mutlaka bir değişikliğe gitmesi lazım. Bir şeyler denemesi lazım. Ümraniyespor maçı da birazcık da aslında bunun için uygun bir maçtı. Hem rakibin sikletinden dolayı küçümsemek için söylemiyoruz ama yani 2 artı 2 de 4 eder.
Aynen.
Belliydi. Memnun musun? Yani
Ya tabii ki ben Valerien Ismael'den beklentim buydu. Yani eleştiri noktasında en büyük eleştirim buydu. Neydi o? Formasyon değişikliği. Yani bazı maçlara ona göre oynarsın. Bazı maçları farklı kaliteyle oynarsın. Rakibe göre oynarsın. Bunların hepsi bir ölçü. Şimdi sen bunlara karşı hiçbir refleks ortaya koyma. Sen bench'te oturan Cenk Tosun'u getir hep 80'de oyuna sok. Nereye kadar gidecek? İşte buraya kadar <laughs> geldi. Valerien Ismael'in ipi çekildi. Şimdi gelen yeni teknik adam ne yaptı? En basitinden Cenk Tosun'la ikiliye döndü. Ne oldu? Hem Weghorst kendine alan buldu. Daha coşkulu oynadı. Cenk Tosun zaten bir şeyleri ispat etmek için Beşiktaş'a tekrar geldi. Aynı tıpkı Şenol Güneş gibi orta noktada buluştuklarını düşünüyorum. Ve bu neticede de özellikle bazı isimler, sönük isimler vardı. Bunların başında kim geliyor? Josef de Souza. O da iyi bir maç çıkardı. Gedson Fernandes iyi bir maç çıkardı. Yani bazı futbolcular kendilerini bulacaktır. Bu tabii ki bir maç özelinde düşünülmemeli. İleriki haftalarda Elbette değerlendirilecek. Şimdi mesela ilk yarı sonucu bitti. Beşiktaş girdi içeri. Nasıl bir formasyon değişikliğine gitmesi beklenir ki bir teknik adamın? Bir anda 46'ya girerken 3 oyuncu birden değişiklik yapıyorsun. Sağ bekini çıkartıyorsun. Ya bu takımda Valerien Ismael neden bir Tayfur Bingöl'ü denemedi? Neden yani? Neden üzerine gitmedi?
Aldı da hani öylesine aldı gibi oyuna.
Hep öyleydi bu zamana kadar.
Yani gördük. Umut Meraş mesela girdi oyuna sol bekte.
Evet, şimdi Valentin Rosier'i hemen çıkardı. Zaten kartı da vardı biliyorsun. Sarı kart gördüğünde derbide olmayacaktı.
Cezalı duruma düşecek. Evet.
Hemen oraya Tayfur Bingöl'ü monteledi. Karşı tarafta Masuaku yine sarı kartla oynuyor Ümraniye'ye karşı, onu çıkardı. Ya hoca formsuz bir Dele Alli'yi 60'a 70'e kadar bize izlettirmedi. Bunları yaptı. En büyük formasyondaki akıl mantığıyla hareket edilmesi bunlar. Şimdi bakıyorsun Valerien Ismael'de görmediğin özellikleri bu hoca gelir gelmez ilk maçında gösterdi mi gösterdi. Önemli olan bu zaten. Beşiktaş'tan beklenen de buydu ve neticesini de aldı. Şimdi cumartesi günkü derbide nasıl bir sahaya diziliş çıkacak? Ben o tarafındayım ve en önemli soru işareti de bence şu olmalı Beşiktaş adına. Kalede kim olacak? Bu soruyu da ben sana sorayım.
Kim olmalı sen? Hep sen bana sordun.
Evet.
<laughs> Ya şöyle 11 haftadır oynattığın Ersin Destanoğlu varsa bir kenarda. Gelir gelmez de şimdi kaleci değişikliğini ben bugün tamamen şey olarak görüyorum ya. Şenol Hoca ben geldim. Dokunuşum ilk başladı işte kaleden başladı. Benim imzam bu falan ama yani 11 haftadır oynayan tamam kötü maçlar çıkarmış olabilir ama sonuçta oyuncunun bir keskinlik durumu vardır. Yani sen şimdi Mert Günok'la başlıyorsan Ümraniyespor maçında başlarsın. Eyvallah. Başım üstüne. Ankara Gücü'nde de belki başlardın. İstanbulspor'da da başlarsın ama Galatasaray maçında başlayabilecek misin? O şeyi yakalayabilecek misin? Ben olsam Ersin'le çıkarım. Hiç şeye girmem. Tamam Mert'in tecrübesi var. Katılıyorum ama keskinlik durumunda, form tutma durumunda şu anda Ersin daha bence önde. Ve ben olsam Ersin'le çıkarım. Sen?
Ben bu maçta Mert Günok'la başladıysa Şenol Hoca'nın da milli takımdan Beşiktaş'ın ilk döneminde yaşadıklarına baktığımda inatçı bir kalitesi var.
Mert'le devam edelim.
Yani inatçı bir kişiliği var.
Hı hı.
Ben yine Mert Günok'la çıkacağı kanaatindeyim. Yani neden bunu söylüyorum? Kişilik üzerinden analiz yaparak söylüyorum. Yani eğer bir teknik adam gelir gelmez ya Ersin'e sen bu tarafta dur ben Mert'le başlayacağım derse onun için <laughs> ben yine Mert'le çıkacağı kanaatindeyim. Yani bir şekilde Mert'i tekrar sahaya sürecekler.
O zaman şunu da diyebilir miyiz? Cenk'le de arasında bir bağ var hocanın. O zaman Cenk'i de hep göreceğiz yani.
Ya muhakkak tabii ki.
Bu böyle.
Muhakkak milli takıma kadar gitsene.
Bir değişim göreceğiz. Hı hı.
Milli takıma kadar geri dön. Beşiktaş'ın ilk dönemine kadar geri dön.
Hı hı.
Ne oldu? Cenk'ten vazgeçmedi. Ben bazı hocalar bazı oyuncularda ısrar eder. Ben Şenol Güneş'in de Cenk'te ısrar edeceğini ve Galatasaray'a da bu oyun kurgusuyla çıkacağını ve hatta kadroda da bir değişiklik yapacağını düşünmüyorum.
O zaman şimdi şu ana kadarki yorumlarında Şenol Güneş'i bayağı beğendiğini görüyoruz.
Ya evet, Şenol Güneş'i şu yönden beğendim.
Aslında olumladım bayağı bir.
Oyuncu hamleleri konusunda ben Şenol Güneş'i şu yönden eleştiriyordum.
Hı hı.
Geliş sürecini eleştiriyorum. Bu tamamen bambaşka konu. Biri elma, biri armut.
Sürece geçelim o zaman. Hı hı.
Yani süreçte teknik direktörün getiriliş sürecini ben koskoca Beşiktaş camiasına yakıştıramadım. Ya düşünebiliyor musun? 2 hafta önce biz Valerien Ismael'in sonuna kadar arkasındayız diyen kimdi? Ben değildim. Ahmet Nur Çebi ve yönetimiydi. Ne oldu? Ahmet Nur Çebi şu anda son basın toplantısını izledik, imza törenini hepimiz. Biz Şenol Güneş'le birlikte başladık. Şenol Güneş'e çok güveniyoruz diyen bir yönetim var. Bir yönetim kurulu var. Yani bunları düşündüğü zaman orası tamamen sorunlu. Ama burada Şenol Güneş'in bu maç özelinde dokunuşları gayet yerinde. Yani gayet yerinde olan bir şeyi de eleştirmek bize haksızlık. Karşı tarafa çok büyük haksızlık olur.
Valerien Hoca'nın gidişi peki nasıl oldu? Ben oyuncuların mesela bu konuda çok pay sahibi olduğunu düşünüyorum. Yani Pereira'da mesela geçen sezon giderken gene aynı yorum yapıldı. İşte oyuncular oynamadı. Pereira'yı gönderdiler. Bu sezonda Valerian'da aynı yorum yapılıyor. Katılıyor musun?
Ya elbette katılıyorum. Şimdi mesela hatırlayalım, son maçta Hatay maçı sonrasında açıklaması var Weghorst'un. Tamamen Valerien Ismael'i eleştiren bir futbolcu hüviyetindeydin. Bugün şimdi yine mikrofon mutlaka uzatıldı. Orada farklı bir Weghorst varsa ben bunun altında da bir şeyler ararım mutlaka. Çünkü neden? Şimdi takımın kaptanına bakıyorsun. Haftalardır sahanın en kötüsü. Kuşkusuz. Ama buna bir türlü ısrar eden bir Valerien Ismael vardı ve neticesinde onun kellesi gitti amiyane tabirle. Şimdi böylesi bir durumdayken Josef de Souza'nın bu maç özelindeki oynayış tarzına bakıyorsun. Akıllarda bir soru işareti var mı dersen bende de var tabii ki senin gibi. Yani bazen bazı oyuncular bazı teknik adamlarını istemez. Bu gayet doğal. Yani oyun şablonuna uymaz. Hatırlayalım. Şu anda mesela sıcak bir örnek olduğu için söylüyorum. Fatih Karagümrük'te bir önceki Volkan Demirel'le birlikte devamlı kavga halinde olan bir Caner Erkin yok muydu?
Evet.
Vardı. Bunlar oluyor. Bunlar takımın içinde de oluyor. Mutlaka oluyor ama ben Beşiktaş'ta tamamen bütün payı senin gibi futbolculara atmıyorum. Orada kim der tabii ki
Yok ben de hepsini futbolculara atmıyorum da %80 ben futbolcuları görüyorum yani.
tabii ki ama kim ne derse desin ben büyük teknik direktör hüviyetinde Valerien Ismael'in maalesef seviye atlamadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Oldu ki şu anda da yok zaten takımın başında.
5 sezon içinde City'ye geçerse <laughs> küme düşerse bak.
City'ye işte City'ye geçerse o zaman başka şeyler konuşuruz.
<laughs> Ya şöyle bizde şimdi ben Valerien Ismael konusu açıldığı için diyorum da bizde sabır denen bir kavram yok ya. Ya ben buna çok üzülüyorum gerçekten. Geçen sezon bir felsefeyle yola çıkıyorsunuz. Ceyhun Kazancı sportif direktörlüğü önderliğinde Valerien Hoca geliyor ki o zaman da Şenol Hoca mesela gündemdeydi. Niye gelmedi? Bu konuşulmuyor. Valerien Hoca'yı getiriyorsunuz, bir felsefeyle yola çıkıyorsunuz. Ardından hocayı gönderiyorsunuz 2 hafta öncesine kadar arkasındayız diye diye. Bunlar hep oluyor. Ve biz hiçbir zaman sabır gösteremiyoruz ve başladığımız bir nokta varsa, bir nihenk noktası varsa Şenol Hoca'yla gene oraya döndünüz mesela.
Ne olacak bu işin sonu? Şenol Hoca öldüğü zaman ne yapacağız? Allah gecinden versin.
Şenol Güneş.
Ya <laughs> nereye gidecek bu işin sonu?
Şenol Güneş'in dönemi bittiği zaman da elde bir tane daha var mesela.
Sergen Hoca mı?
Evet, tabii ki.
Tamam, oradan devam edecek bayrak. Futbol nasıl ilerleyecek o zaman?
Bu şundan dolayı bence.
Ya ben bunu anlamıyorum ya.
Kesinlikle şundan dolayı bizim futbol iklimimiz buna müsait değil. Taraftarlarımız nezdinde kimler var taraftarların kafasında? Onlar yazılıp çiziliyor. Hatırlayalım. Teknik adam Valerien Ismael Hatayspor mağlubiyeti yuhalandı. Havalimanından geldi ve hemen şu dedikodular çıkmaya başladı. Valerien Ismael dönemi bitti. Adaylar çıkmaya başladı. Kimler var bu adayların başında? Değişmeyen isimler. Şenol Güneş, Sergen Yalçın, Rıza Çalımbay, işte Samet Aybaba.
İşte araya bir de Mircea Lucescu falan, hani biraz farklı adaylar olsa.
Ha, o da Lucescu'da farklı aday olsun diye. Borçlu olan Steven Gerrard bile yazıldı.
<laughs> İlhan Palut bile vardı. Evet, doğru.
Steven Gerrard bile yazıldı ya Beşiktaş'a, düşünebiliyor musun?
Hı-hı.
Bunlar varken ne oldu? Beşiktaş yönetimi de şunu yaptı. Şapkasının önüne koydu. Biz zamanında yapamadık. Şimdi yapalım da zararın neresinden dönersek kârdır dedi. Ben bu konuda da Ceyhun Kazancı'nın tamamen ezildiğini düşünüyorum. Bak çok açık söylüyorum.
Basın toplantısında da Şenol Hoca bir gönderme yaptı oraya. Sessiz olup çalışmak lazım diye.
Evet, orada da çok aslında çok soğuk bir ilişki var orada.
Evet. Evet.
Kimse şu anda elinden tuttu, işte elini kaldırdı falan filan ama bunların zamanı geldiğinde de ayyuka çıkabilir. Yani nedir zamanı da? 3-4 maç kaybedersin, puan kaybedersin.
Ya da kazanırsın, Ceyhun Kazancı'nın gönderilmesiyle de sonuçlanabilir iş.
O da olabilir. Yani ben Ceyhun Kazancı'nın Şenol Güneş'ten daha önce kariyerinin biteceğini düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü başkan sizin arkanızdaysa, patron sizle yanaysa zaten daha öte köy yok yani.
Tabii. Şimdi evet, şu anda Şenol Güneş'i kim getirdi mesela? Ceyhun Kazancı mı getirdi?
Tabii ki hayır. Ahmet Nur Çebi getirdi yani.
Hepimiz biliyoruz ki Ahmet Nur Çebi masaya yumruğunu vurdu.
Başkan, sayın başkan.
Benim diyeceğim oldu ve Şenol Hoca geldi.
Ya hayırlısı olsun Beşiktaş için. Dediğin gibi haftaya göreceğiz Akkoyun Karakoyun hangisi. Ama ben haftaya da Beşiktaş'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Ya haftaya tabii oynanan futbol, mantalite ve tabii ki kadro derinliği açısından hepsini masaya yatıracağız kuşkusuz ama ben oynanan futbola baktığın zaman son maçlar Karagümrük Galatasaray, Beşiktaş Ümraniye dersen ortada bir Beşiktaş kalitesi de yok mu dersen tabii ki var.
Konuşacağız gene bunun için ayrı bir bölümde ama. Peki, teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Kanala abone olmayı unutmayın devre arasına. İstediğiniz yorumlar, konular, istek, öneri, şikayet klasik bir söylem olacak ama varsa yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.